Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bürsin'in yepyeni karesini getirdim. İşte sevilen oyuncumuz Kerem Bursinden yepyeni karizmatik bir fotoğraf. Sevilen oyuncumuzdan yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Tabii ki ben de görür görmez anında sizlerle paylaşıyorum. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir yapım. Herkes dizinin yeni bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Sizler yeni bir bölümü beklerken ben de yepyeni set kareleri paylaşmaya devam ediyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.